Cebimde son kalan para 100 TL. Bugün bu parayla bir gün geçirmem gerekiyor. Acaba bana yetecek mi? Tasarruflu harcamalar yaparsam bu 100 TL bana her türlü yeter. Ama ilk önce arabama benzin almam gerekiyor. Çok az benzinim kaldı. Sadece 100 TL param olduğu için az bir şey benzin almam gerekiyor. 50 liralık benzin alsam geriye cebime 50 lira para kalır. Bu da bana yeter. Evet, benzin istasyonuna geldim. Aa, bizim çocuklar da burada benzin alıyor. Ulan ne güzel arabaları var be, şunlara baksana.
Evet beyefendi, hoş geldiniz. Kaç liralık doldurayım? Fullleyelim abicim depoyu. Kaç lira tutarsa öderim. Tamam abicim, hemen fullüyorum. Arabanız çok güzelmiş bu arada. Ne iş yapıyorsunuz? Baba parası kardeşim. Aa ne güzel. Sizin 500 lira tuttu beyefendi. İşte buyurun 500 lira. Hoşçakalın.
Fullleyelim abicim depoyu.
Tabii beyefendi, hemen fulluyorum.
Ulan şunlara bak, hepsi de deposunu fullüyor. Ben anca 50 liralık alabilirim. Kalan 50 lirayla çünkü karnımı doyuracağım daha. Hadi arkadaşlar hadi AVM'ye doğru gidelim. Tamam tamam geliyoruz.
Evet beyefendi, sizin de 500 lira tuttu.
İşte buyurun.
Hoşçakalın. Hoş geldiniz. Size kaç liralık?
Abicim ben 50 liralık alayım.
Tabii hemen. İşte 50 lira. 3 damla benzin.
50 liraya bu kadarcık mı benzin geliyor? Ne çabuk doldurdun.
Beyefendi bakın burada 50 lira yazıyor. Ben yalan mı söyleyeceğim?
Öf öf, tamam tamam. İşte buyurun 50 lira.
Allah bereket versin.
İnşallah bu benzin yeter. Şuna baksana, benzin göstergesi az bir şey yükseldi. Neyse fazla hızlı sürmeyeyim de az benzin yaksın. Bu benzinin bana yarına kadar yetmesi lazım. Çünkü başka benzin alamam. Neyse şimdi karnımı doyurmaya AVM'ye doğru gideyim. Bizim çocuklar da o tarafa gitti. Hı, işte daha buradalarmış. Çocuklar AVM'ye gidiyoruz değil mi?
Evet Haydi abi evet, hadi yetiş bize.
Ya oğlum nasıl yetişeyim? Benzinim az zaten, yavaş sürmem lazım.
Arda çekil önümüzden.
Ya oğlum nereye yetişiyorsunuz ya? Gidiyoruz işte yavaş yavaş. Ulan dua edin ki fazla benzinim yok. Yoksa sorardım ben size. Neyse, acaba AVM'deki yemeklerin fiyatları nasıl? Param yeter mi acaba? Cebimde son 50 liram kaldı. İdareyle harcamam lazım bu parayı.
Oh Arda da geldi sonunda. Nerede kaldın be oğlum? Ağaç olduk burada.
Vallahi Arda ne yavaş sürüyorsun ya. Oğlum fazla benzin yok, ne yapayım? Yavaş sürüyorum işte. Bu benzinin yarına kadar yetmesi lazım bana.
Neyse hadi hadi AVM'ye giriyoruz. Yemek yiyeceğiz. Sen de gel.
Tamam tamam, şu arabayı bir park edeyim de gelirim belki.
Ya Ayda abi ne belkisi, gel işte sen de yemek yiyeceğiz yukarıda.
Ya yok oğlum ya, siz girin, benim karnım fazla aç değil.
İyi sen bilirsin. Burada bekle o zaman bizi. Biz hemen yemek yiyip geliyoruz.
Tamam tamam ben buradayım. Ulan param da yok diyemedim ki. Hı? Simitçi, simit yiyebilirim.
Simitçi, Taze taze simitlerim var.
Simitçi abi, ben bir simit alayım.
Tabi buyurun. Alabilir misin tepsiden?
Aldım bile. Ne kadar bu simit?
10 lira.
İşte 10 lirayı da şöyle koydum. Hadi kolay gelsin sana.
Sağ ol.
Biz de burada simit yiyelim. Vay be, insan bir hamburger ısmarlar. Neyse ya, belki onların da parası yoktur. Günahlarını almayayım şimdi. Yani belki de sadece kendilerine yetecek kadar paraları vardır. Ulan bakkalım da kapandı kirasını ödeyemediğim için. Bakkalım açık olsa bir gelirim olurdu, en azından para kazanabilirdim. Neyse, idare edeceğiz artık, yapacak bir şey yok. Simit de güzelmiş. Telefon çalıyor. Elif arıyor. Ne oldu acaba? Alo Elif aşkım.
Arda ne yapıyorsun? Neredesin?
Aşkım AVM'deyim, ne oldu?
Aşkım eve gelirken ekmek, peynir, zeytin, domates ve yeşillik bitmiş, alır mısın?
Oh oh, başka bir şey var mı?
Yok, bu kadar.
Tamam, gelirken alırım ben. Hadi kapatıyorum şimdi.
Görüşürüz aşkım.
Ulan bir sürü şey saydı. Cebimde de 40 TL para kaldı. Yeter mi acaba? Yeter herhalde ya 40 TL. İşte bizimkiler de geldi. Afiyet olsun beyler.
Sağ ol Arda, sağ ol. Hamburger çok güzeldi. Arda yarış yapacağız, var mısın? Herkes ortaya 10 lira koyuyor.
Vallahi ben varım. Ben de varım.
Ben de varım kardeşim. Yarışı kazanan bu payalayı alır.
O zaman herkes katılıyorsa ben de varım. İnşallah yarış kazanırım.
Hadi o zaman toplam 8 kişiyiz. Yani bu 80 TL demek. Yarışı kazanan 80 TL'nin sahibi olur. Yarış buradan başlayacak ve caminin orada bitecek, tamam mı?
Tamam o zaman hadi başlayalım. Bu yarışı kazanmam lazım. Cebimde son 30 TL kaldı. Eğer ki kazanırsam 80 TL daha gelecek. Yani toplam 110 TL'm olacak.
Ayda abim önden başlasın. Zaten arabası çok yavaş.
Görüşeceğiz bakalım.
Hadi 3, 2, 1 ve başla.
Arda abime bak sen, hızlı çıktı.
Beni geçmenize izin vermeyeceğim. O 80 lira benim olmalı. Hadi lütfen. Şu anda birinci gidiyorum. Benzinin bitmesin, başka hiçbir şey istemiyorum. Ne olur. Oğlum Arda'nın arabası çok hızlı. Hı, olamaz. Ne oluyor lan? Hayır, benzin bitiyor. Yapma bunu, yapma be, yapma be. Kaybettim işte, mecbur arabayı iteceğim. Ulan ne gerek vardı böyle şeylere? 40 liram vardı, şimdi kaldı 30 liram. 80 lirayı kazanacağım diye 10 liramdan oldum, iyi mi?
İşte bu be, az kaldı. O 80 lira benim olacak. İşte camiye ulaştım sayılır. Artık beni isteseler de geçemezler.
Hı, sen öyle san, yarışmayı ben kazandım. İşte bu.
Ya hayır ya, nasıl sen kazandın, ben kazandım.
Rüzgar, haksızlık yapma. Caminin önüne dedik, yanına demedik.
Öf öf, iyi tamam tamam. Sen kazandın. Yapacak bir şey yok, 80 lira senindir.
Evet arkadaşlar, alayım paraları, vermeyen kaldı mı? Pamuk eller cebe lütfen, hadi. Arda nerede kaldı?
Geldim geldim. Ulan benzinim bitmeseydi sorardım ben size. Birinci gidiyordum ne güzel. Ama benzinim bitti, yapacak bir şey yok. Arda koçum, yarışı ben kazandım. Herkes verdi 10 lirayı, senden de alayım. Tamam tamam, havalara girme hemen. Al işte 10 lira. Benzinin bitmeseydi sorardım ben sana.
Arda, bu benzin bidonu da benden sana hediye olsun. Git arabanın benzinini fulle bari. Bidonun içinde benzin var.
Tamam Rüzgar, sağ ol. Ulan bu yarış benim hakkımdı ya. Benzinim bitmeseydi almıştım yarışı. Vallahi doğru diyor. Benzini bitmeseydi kazanmıştı yarışı. Ama yapacak bir şey yok, ben kazandım. Neyse, en azından benzin bidonu kazandık. Daha doğrusu Rüzgar hediye etti. Benzinimi fullleyebilirim bu sayede. Evet, cebimde son 30 liram kaldı. Şimdi Elif'in dediklerini almaya gidiyorum. Bakalım 30 lira bana yetecek mi? Ne istemişti benden? Ekmek, peynir, zeytin, yeşillik, domates. Ulan normalde kendi bakkalımdan alabilirdim bunları ama kirayı ödeyemediğim için bakkalım kapandı. Neyse ya, yapacak bir şey yok. 30 lira yetsin de başka hiçbir şey istemiyorum. Şuradan ekmek, yeşillik ve domates alayım. Tamam. Evet, peynir ve zeytin de şu taraftaymış. Evet, Elif'in dediği her şeyi aldım. Merhaba, kolay gelsin. Sağ ol Arda, hayırdır, neden bakkalından alışveriş yapmıyorsun? Sen buralara gelir miydin ya? Ya bakkal kapandı, sorma. Kirasını ödeyemedim. Neyse, bu elimdekiler ne kadar tutuyor? 15, o 25, 30 lira tutuyor. Hı, gerçekten mi? Neden yalan söyleyeyim oğlum? Yok, şaşırdım da cebimde son 30 lira kalmıştı. Neyse, kolay gelsin. Ulan para tam yetti ama cebimde hiç para kalmadı. İnşallah bir daha para lazım olmaz çünkü bir kuruşum bile kalmadı. Ali harçlık falan isterse ayvayı yedik. Ulan şöyle yerden yüklü bir miktarda para bulsam ne güzel olur. Var ya, direkt hepsini alırım. Hı? O ne lan? Şu yerdeki para dolu bir çanta mı ben mi yanlış görüyorum? Şuna yakından bakayım be. İnanmıyorum. Para dolu çanta buldum. Ulan dileğim anında gerçek oldu. Bu nasıl iştir? Ya ne yapsam acaba ben bu parayı?
Oğlum ne yapacaksın?
Hı?
Alacaksın tabii.
Hı? Hayır, onu dinleme. Bu para senin değil. Hı?
Saçmalama, senin bu para. Asıl onu dinleme.
Lütfen yapma. Sahibini bulmalısın.
O paranın sahibi sensin oğlum, dinleme şunu.
Yeter ya. Ne yapacağımı ben kendim karar vereceğim. Ulan bir sürü de para var, şuna baksana. Bu paralarla arabamı modifiye ettirebilirim. Süper yaparım. Hayır hayır, bu paralar benim değil. Bunu yapamam. Paraların sahibini bulmam lazım. Bu bana yakışmaz. Ben hırsız değilim. Yani yolda bulduğum bir çantayı neden alayım ki? Birisi unutmuş anlaşılan. Şimdi sahibini bulmaya gidiyorum. Polis merkezine bıraksam herhalde Kerem komiser sahibini bulur. İşte Kerem komiser de buradaymış zaten. Güzel oldu bu. Kerem komiserim, ben geldim. He Arda, hoş geldin. O elindeki ne? Kerem komiser, belki inanmayacaksın ama yolda buldum bu parayı.
Ne? Gerçekten mi? Benim çantam bu.
Arda, bu beyefendi tam da parasını kaybolduğunu söylüyordu. Sen onu bulmuşsun. İyi, şanslıymış. Ben de polise teslim etmeye getiriyordum çantayı.
Sen adamsın. Çok iyi birisin. Lütfen al bu parayı kabul et. Bu para senin hakkın.
Hı?
Gerçekten mi? Arda süpersin, gördün mü? Sen doğru olanı yaptın. İyiliğinin karşılığını da bu sayede almış oldun.
Senin gibi iyi insanları bulmak zor. Lütfen o parayı kabul et.
Gerçekten benim de çok paraya ihtiyacım vardı. Son paramı harcamıştım. Size ne kadar teşekkür etsem azdır.
Artık sen de mutlusun, ben de mutluyum genç delikanlı. Sağ ol yardımların için.
Rica ederim, ne demek? Arkadaşlar siz de abone olmayı lütfen unutmayın. Abone olarak ve like atarak beni mutlu edebilirsiniz. Sağdaki ve soldaki videolara tıklayarak da süper videolara gidebilirsiniz. Emin olun ki bu videolar izlediğiniz en güzel videolar olacak. Hemen tıklayın ve gidin. O videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.